Trendyol 1. Lig'de zirve hesapları yapan Kocaelispor deplasmanda oynadığı maçta ligde kalma mücadelesi veren Ümraniyespor'a 1-0 yenilerek zirve yolunda büyük yara aldı. Ümraniye Belediye Şehir Stadı'nda oynanan maçı Furkan Aksuoğlu, Azat İlhan ve Arif Dilmeç hakem üçlüsü yönetti. Ümraniyespor maçı Übeyit Adıyaman, Serkan Göksu, Hasan Ayaroğlu, Siraç Annas, Uğur Kaan Yıldız, Emre Can Bulut, Tomislav Glumaç, Barbaros Çukur, Emre Kaplan, Coşkun Diniye ve Kevin Kavar 11 ile başladı. Kocaelispor ise maça Gökhan Değirmenci, Mehmet Yılmaz, Emir Ortakaya, Yusuf Abdioğlu, Duhan Aksu, Yusuf Cihat Çelik, Josip Vukovic, Pedro Amaral, Daniel Kandeyaş, Barış Alıcı ve Ramil Şeydayev 11 ile başladı. İki takım da maçı atak bir futbol ile başladı. Maçın 5. dakikasında Amaral'ın kaleye çektiği şut kaleci Übeyit'te kaldı. Maçın 11. dakikasında Emrecan'ın ceza alanına girerken kaleye çektiği şut yandan avuta gitti. Maçın 16. dakikasında Emre Kaplan'ın kaleye çektiği sert şutu kaleci Gökhan iki hamlede kontrol etti. Maçın 29. dakikasında Ramil'in kaleye çektiği şut kaleci Übeyit'ten döndü. Dönen topu Mehmet ceza alanına ortaladı. Vukovic kafa ile vurdu, top üstten out'a gitti. Maçın 33. dakikasında Siraçan'ın altı pasta kaleye çektiği şut kaleci Gökhan'dan döndü. Dönen topa Hasan vurdu, top üst direkten döndü. İlk yarının kalan dakikalarında iki takımın çabası gol getirmedi ve takımlar soyunma odasına 0-0 beraberlikle gitti. Maçın 49. dakikasında Coşkun Diniyev'in ceza alanında kaleye çektiği şutu kaleci son anda kurtardı. Maçın 51. dakikasında Ramil'in ceza alanına girerken kaleye çektiği şut yan ağlarda kaldı. Maçın 54. dakikasında Vukovic'in altı pasta kaleye çektiği şut az farklı out'a gitti. Maçın 67. dakikasında orta sahadan aldığı topla Kocaelispor ceza alanına giren Emrecan topu Gökhan'ın solundan ağlara göndererek Ümraniyespor'u 1-0 öne geçirdi. Maçın kalan dakikalarında beraberlik için rakip kalede baskı kuran Kocaelispor bulduğu net pozisyonları gole çeviremeyince maçtan 1-0 mağlup ayrıldı. Maçtan 1-0 mağlup ayrılan Kocaelispor ligin 31. haftasını 52 puanla 6. sırada tamamladı.